Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle komik kediler, hayır, konuşan kediler videolarına bakacağız. Ama bugün onlar bazıları komik yapıyor. Bugün de gülmemeye çalışacağız. Hadi başlayalım.
Baktı anam Allah.
Oğlum yavaş. Yavaş.
Bu çukur burada var mıydı ya? Anam.
Bir tane de iğne kedinize
Arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla kedi telefonunun içine mi düştü?
sabah akşam olacak.
Neyin nesi ya? Bir dakika bir dakika, iğne mi dedin sen?
Allah'ım.
Neyin nesi ya? İğne de nereden çıktı şimdi?
Korktum.
Aa, reklam geldi arkadaşlar galiba. Evet, reklam arkadaşlar. Ama reklam direkt çıkıyor. Nasıl atlayacağım ben bu reklamı arkadaşlar?
Aa, ne oluyor orada ya?
Ha, şu anda reklam arkadaşlar, reklam değilmiş.
İyi. Ben de mama istiyorum. İyi, bana da mama verin. Lütfen yalvarıyorum. Oy.
<laughs>
Oy. Kanka uzadı mı oğlum? Vallahi anam.
Ay, kafam karışmış arkadaşlar.
Bu da ne ya? Koklayayım bakayım şimdi. Allah Allah, kokmuyor da. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaçın oğlum kaçın.
Kanka ne haber?
Arkadaşlar nasıl kaçtı gördünüz mü?
İyiyim kanka, bir öbür tarafa geçebilir miyim?
Anam ne yapıyorsun oğlum? Düşürdün mü beni?
Arkadaşlar, Spider-Man. Evet, Spider-Man derken kedi Spider-Man oldu.
Ne güzel çıkıyordu ya. Allah Allah, takıldım acaba? Dur bakayım.
Hayır, bakın perdeyi kopartıyor arkadaşlar ya.
Yo vallahi geliyor. Şöyle son bir parça daha kaldı. Şunu da çıkardım mıydı?
Siz de benimle birlikte yapmak istiyorsanız
Anam.
Bak sana aslan kıyafeti aldım.
yapın yani.
Aslan kıyafetim iyi. Tak bakayım.
Yalnız bir kükremeni alırız.
Tamam canım, iyi kükreriz. Miau.
Kükremiyorsun ki miyavlıyorsun sen.
Miyavlıyor mu? Miau. La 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 la.
Arkadaşlar ne yaptı gördünüz mü?
Bak sana ne göstereceğim, hazır mısın?
Hazırım. Anam fare.
Oğlum sen ne biçim kedisi, yakalasana. Aha yakaladım seni.
Yakaladım mı? Rüyanda görürsün. Çıkarın beni buradan.
<laughs> Arkadaşlar çıkarın.
Çıkarın. Sesimi duyan yok mu? Demek Zeytin benden daha hızlı koşuyormuş he. Bir hız rekoru kırayım da gözünüz hız görsün. Koş koş koş. Anam. Ha, yaş mamaları gördüm. Şuradan şuraya atladım mıydı?
Arkadaşlar nasıl düştü gördünüz mü?
Bir de şuradan şuraya. Demek ki fazla atlamamak lazımmış. Allah'ım bu nasıl bir sıcak ya Rabbim. Mutfağa gitmeden önce şurada birazcık nefesleneyim. Allah'ım. Say, klimanın kumandası neredeydi acaba?
Arkadaşlar gördünüz mü? Gözü de gözükmüyor arkadaşlar bu kedinin.
Klimanın kumandası mı?
Ha, şimdi gözüktü.
Oğlum bizim evde klima yok ki.
Hiç mi yok? Hey yo, Süpermen kedi oldum ben artık.
<laughs> Süpermen kedi mi?
Süpermen kedi. Şimdi onlar düşünsün, görüşürüz.
Şimdi onlar mı düşünsün?
Allah Allah, antrenman bitti mi acaba? Bunları böyle oturduklarına göre benim acaba. Antrenman bitti mi acaba? Sen kime diyorsun? Oğlum ne korkuyorsun ya?
Arkadaşlar insanları korkutuyor kedi, gördünüz mü?
Bir daha da bu markete gelmeyeceğim ha. Şu etrafımda birazcık zenginleştirin.
Tamam.
Zenginleştirim. Sanki para ödüyorsun. Gel bakayım buraya, ne aldın yine dolaptan?
Ha, yine canlı yayın. Allah. Ne oluyor ya? Ne bağırıyorsun?
Oğlum yavrucuğum bu nasıl bir yatma? Ölmedin, iyisin değil mi?
Arkadaşlar kedi nasıl yatıyor?
Ölmedim. Sahip şu klimayı aç da birazcık serinleyelim lütfen.
Almış tuvalet kağıdı. Tırmık!
Efendim canım.
Yavrucuğum sana tuvalet kağıdı yetiştiremiyorum.
Arkadaşlar peçete almış.
Acaba diyorum tuvaletini normal kediler gibi kuma mı yapsan?
Ben de bir şey diyorsun zannettim ya.
Tırmık!
Şu anda çok tuvaletim var. Bunu daha sonra konuşalım olur mu?
Daha sonra mı konuşalım?
Nasıl da canım sıkıldı. Aha babacığım, canım babam.
Oy, oğlum ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kediler dövüşüyor ha, dalmışım ya.
Burada tatil. İyi diyorsun. Birazcık oynayalım ya lütfen.
Hiç oyun modunda değil.
Birazcık oynar mısın benimle?
Bırakır mısın beni?
Birazcık diyorum ya.
Sahip!
Daha zaten konuşan kedi.
Açım. Pişt. Açım diyorum. İyi, madem baba koymuyorsun. Bunu sen istedin o zaman. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Hayır. Benim adım da Zeytin bu yaş mamalar bu dolaplardan birinde.
Arkadaşlar kedi ayakta duruyor. Dolabı açacak.
Evet, kokusunu alabiliyorum.
Bak arkadaşlar bence dolabı açıp düşecek.
Bakayım burada. İlk kapakta doğruyu buldum valla. Şimdi şuraya kendimi çektim miydi? Gelsin yaş mamalar.
Arkadaşlar kedi dolabın içine girdi.
Bunu da indirelim. İndirme dedim sana. İndireceğim işte. İndiremezsin. Sen indirirken iyiydi ama. <laughs> İnternet kapalı, indiremezsin. İnternet mi kapalı? Açım. Çok açım. Açım.
Arkadaşlar kedi bir kuş mu?
Aç mısın? Orayı basayım.
Bakın.
Ay şuraya bir uzanayım da seninle konuşacaklarım var. Baştan anlaşalım tamam mı? Ne güzel tenin varmış senin ya.
Arkadaşlar kedi bebekle ilgileniyor.
Eğer birbirimizin sınırlarını ihlal etmezsek gül gibi geçinir gideriz tamam mı? Gel seni biraz yalayayım.
Hazırsan atıyorum.
Hazırsan mı? Bir saattir hazırım ben.
Atıyorum.
Atıyor musun yoksa tırmıklarımdan nasibini alacak mısın?
Tamam atıyorum.
Aha, at sonunda.
Arkadaşlar ne yapıyor, ne konuşuyor anlamadım.
Kanka yardım et. Eğer şu tencereyi açabilirsek tavuktan geri kalanları yiyebiliriz.
Siz de anladınız mı arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Emin misin kanka bunun içinde tavuk olduğuna?
Adım kadar eminim kanka.
Gülmemeye çalışacağız.
Aha açıldı. İyi, vallahi tavuk varmış. Birisi tavuk mu dedi? Bakayım kanka.
Yalnız biz açtık tencereyi. Kalırsa sen de yersin, tamam mı?
Kalırsa mı?
Yavrucuğum okullar tatil oldu diye de böyle yan gelip yatılmaz herhalde. Ödevlerini yaptın mı sen?
Arkadaşlar
Sahip, dışarıda 5 derece farkında mısın sen acaba?
kedi bayağı bir büyükmüş ya.
Elektrik parası çok gelecek diye klimayı da açmıyorsun zaten.
Reklam mı geliyor arkadaşlar? Reklam geldi. Ha arkadaşlar reklama da gelmiş, bir de dalmışım ya
Hay Allah'ım ya oğlum sen
Oy,
reklama arkadaşlar.
ne arıyorsun acaba benim terliğimin içinde,
ne
Ha
çıkar
oluyor ya?
şimdi terlik giymiş
mısın şuradan?
Terliğin içi daha serin de.
arkadaşlar kedi.
Evet. Dışarıdan kesinlikle daha serin. Kusura bakma. Ben burada duracağım birazcık da.
Daha mı senin?
Oh ya gel ya Tosman. Yavrucuğum az müsaade et de ben de birazcık uzanayım şu yastığa. Sağ ol canım. Teşekkür ederim.
Oho, niye ağlıyorsun ya? Sabahtan beri sen uzanıyorsun. Ben ağlıyor muyum hiç?
<laughs> Aa, güldüm ya arkadaşlar ya.
Kedi miyim, çocuk bakıcısı mıyım anlamadım ki. Bak şişt, alo, nereye gidiyorsun?
Bir de dalıyorum.
Oğlum sen de ne gülüyorsun be?
Arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.